Herkese merhaba, ben Selman. Bu videoda sizlere iPhone on altı e ile ilgili deneyimlerimi anlatacağım. iPhone on altı e çıktığından bu yana epey konuşuldu, eleştirildi. Ben de bu videoda sizlere deneyimlerimi anlatmak istiyorum. Ön yargılar da var telefonla ilgili açıkçası. Çok fazla da eleştiri var. Haklı olanlar da var. Ben de haksız demiyorum fakat gelin biraz daha tarafsız, daha böyle geniş perspektiften bir telefonla ilgili değerlendirmeyi birlikte yapalım. Öncelikle iPhone on altı e'nin rakiplerine bir bakmak lazım. Apple tarafında iPhone on dört ile benzer fiyatları satın alabildiğiniz bir telefon. Her ne kadar Apple yeni bir zam yapmış olsa da iki bin liralık bir fiyatta artış oldu. Fakat e-ticaret sitelerinde mesela Hepsiburada üzerinden kırk dört kırk beş bin lira civarına yüz yirmi sekiz gigabaytlık depolamaya sahip iPhone on altı e'yi satın alabiliyorsunuz. Ve bu fiyatlara yine iPhone on dörtte satılıyor. iPhone on dörde kıyasla ne gibi bir avantajı var? Daha güncel bir işlemciyle geliyor. Yapay zeka desteği bulunuyor. Her ne kadar ülkemizde şu anda yapay zeka özellikleri Apple'ın aktif şekilde çoğu kullanılamıyor olsa da önümüzdeki zaman içerisinde geldiğinde bu telefonda bu özellikleri kullanabileceksiniz. İşte o zaman aslında vazgeçilmez bir cihaz haline alacağını ben söyleyebilirim. Fakat dediğim gibi şu anda iPhone on dörtte mesela ultra geniş açılı bir kamera eklentisi de var. Bu cihazda ise bu özellik bulunmuyor. Yine yapay zekanın ötesinde A on sekiz Bionic işlemciyle gelmesinden kaynaklı performans, uzun süre kullanım ve güncelleme desteği konusunda da iPhone on dörde kıyasla daha avantajlı olduğunu hatırlatmakta fayda var. Android tarafındaki rakiplerine geldiğimizde açıkçası Android tarafında bu cihazın mukayese edebileceği pek fazla cihaz olduğunu düşünmüyorum. Niye? Bir iPhone satın almak isteyen kullanıcılar tarafından tercih edilmesi gereken bir cihaz. Dolayısıyla Android tarafında çok fazla farklı rakipler, çok fazla muadil telefonlar da var. Hatta en sık eleştirilen, Android severler tarafından da eleştirilen tarafı işte yüz yirmi hertz ekrana sahip olmaması, altmış hertzlik ekranla geliyor olması. Bunun yanı sıra tek kamerası var. Ön kamera konusunda iddialı özelliklere sahip değil gibi gibi eleştiriler yapılıyor. Dolayısıyla burada bu telefonun güçlü olduğu noktalar bir iPhone olması, ne olursa olsun bir iPhone olması. Dolayısıyla bu tarafta vazgeçilmez şekilde bir iPhone'a ihtiyacınız varsa tercih edebileceğiniz bir telefon. Yine iPhone on dört gibi benzer fiyatlara satılan bir iPhone'la kıyaslamak daha sağlıklı olacaktır. Öyleyse biraz tasarımından, özelliklerinden bahsedelim, ardından diğer detaylarına geçeriz. Tasarım konusunda boyut anlamında iPhone on altıya yakın bir boyutu var. Fakat arka tarafında bu geçişlerde, kenar yumuşaklıklarında, ön tarafta yine e, kenarlardaki kıvrım konusunda iPhone on altıya kıyasla daha da keskin hatları var. Hissiyat olarak iPhone on altının bir tık altında olduğunu söyleyebilirim.
Fakat alüminyum çerçeveye sahip, yine kullandığınızda dayanıklılık konusunda gayet iyi bir seçenek olduğunu belirtmekte fayda var. Arkada tek kameramız bulunuyor. Burada ana kamera kırk sekiz megapiksel çözünürlüğünde. Kameraya girdiğinizde bir x ve iki x olmak üzere iki farklı açı bulunuyor. Aslında önceki telefonlarda kırk sekiz megapiksel çözünürlüğü yoktu. Mesela iPhone on dörtte. Dolayısıyla bu cihazla fotoğraf çekmek istediğinizde, video çekmek istediğinizde kırk sekiz megapikseli iki kat yakınlaştırarak merkezde on iki megapiksellik görüntü elde etmeye devam edebiliyorsunuz ve bu, bu da büyük manada çözünürlüğü düşürmeden net görüntüler yakalamanıza imkan tanıyor. Mesela iki kat yakınlaştırmada yine dört K altmış kare video kayıtları gerçekleştirebiliyorsunuz. Ben iPhone on altı Pro kullanıyorum ve iPhone on altı Pro'da da severek kullandığım bir özellik iki kat yakınlaştırma. Çünkü çok kıvamında, çok ara bir değerde net ve sinematik videolar özellikle çekebiliyorsunuz. Kesinlikle kullanmanızı öneririm.
Video çekim performansını size göstereyim. Şu anda yürüyorum. Ve yürürken de böyle bir deneyime sahip, yakın çekim yapalım biraz da.
Ön kameraya geldiğimizde de on iki megapiksel çözünürlüğünde diğer cihazlarla aynı kameramız bulunuyor. Açıkçası bu kameranın video ve fotoğraf performansı yeterli. Fakat daha geniş açılı bir iPhone kamerasını artık ben de görmek istiyorum. Diğer modellerde de görmek istiyorum. Pro modellerde de mesela. Önümüzdeki senede bu beklentilerimizi karşılar diye tahmin ediyorum.
Şu anda video kaydını iPhone on altı e'nin ön kamerasıyla yapıyorum. Sesi de üzerindeki mikrofonlardan duyuyorsunuz. Etrafta biraz gürültü var fakat güneş çok güzel, ışık çok güzel. İşte ters ışıkta da böyle bir performansı var. Güzel bir görüntü sunuyor açıkçası. Tabii diğer iPhone'larla aslında aynı ön kameraya sahip.
Tasarım tarafında diğer iPhone modellerinden farklılıklarından birisi de bu cihazda bir iPhone on altı olmasına rağmen kamera kontrol yüzeyi bulunmuyor. Bunun eksikliğini hisseden çok kullanıcı da duymadım açıkçası. Fakat e, güzel bir özellik mi? Güzel. Ben özellikle kameraya hızlı ulaşmak istediğimde yine kullanıyorum bu özelliği. Fakat e, çok fazla eksikliğini hissedeceğiniz bir özellik olduğunu da söyleyemem açıkçası. Peki MagSafe'e gelirsek, şimdi işte orada işler değişiyor. MagSafe benim için çok önemli. Dolayısıyla bu cihazda da MagSafe yok. Kablosuz olarak şarj edebiliyorsunuz. Fakat kablosuz olarak da yedi buçuk watt hızını destekliyor. Kablosuz şarj konusunda olumsuz bir deneyimim olmadı açıkçası. Burada zaten çok fazla kablosuz şarj kullanmayı da sevmiyorum. Telefonu epey bir ısıtıyor. Fakat Qi iki standardında yeni nesil şarj adaptörleriyle iPhone on altı Pro'da mesela çok iyi bir deneyim elde edebiliyorum. Ama bu cihazda yedi buçuk watt hızıyla sınırlı kalıyorsunuz. Fakat MagSafe'in olmaması daha büyük bir problem. Çünkü ben MagSafe araç tutucularını vesaireleri kullanıyorum. Orada da bu sorunu çözebileceğiniz bir konu var aslında. MagSafe uyumlu kılıflar satın alarak bu sorunu da gayet kolay bir şekilde çözebilirsiniz. Ama içerisinde olmasını isterdim kesinlikle.
Apple'ın kılıfı var burada. Apple'ın kılıfı orijinal, Apple'ın kendi ürettiği bu kılıf bu. Fakat bunun içerisinde de böyle bir fonksiyon bulunmuyor. Haricen satın alabileceğiniz üçüncü parti kılıf üreticilerinin kılıflarıyla bu sorunu da çözebilirsiniz. Kılıf demişken bu kılıfın performansından da biraz bahsedeyim. Silikon kılıf güzel bir hissiyata sahip. Elde tutuşu çok kolay fakat cebinize sokmak istediğinizde diğer e, silikon kılıflar gibi iPhone on altı serisindeki biraz zorlanabiliyorsunuz. Kumaş pantolona sürtüyor ve e, cebinize girmekte zorluk çektirebiliyor. Tabii bunun şöyle bir avantajı var. Elinizde tutarken yapış yapış hissettirmiyor. Elinizden kayacak hissiyatı oluşturmuyor. Bu da avantaj tarafı. Bir diğer güzel özelliği de telefonun kamerası ufak bir çıkıntıya sahip. Dolayısıyla kılıf tamamen onu koruyor ve masaya bıraktığınızda kesinlikle sallanmıyor. Diğer telefonlarda olduğu gibi. Yani aslında bu telefon özellikle güncel iPhone deneyimini yaşamak isteyen fakat minimalist bir telefonda isteyen insanlara hitap ettiğini söyleyebilirim. Bendeki siyah rengi fakat beyaz renginin de tasarımı da çok güzel. Gerçekten minimalist, şık, güncel bir iPhone olarak tercih etmek isteyebilirsiniz. Alt tarafında U S B C portu var. Stereo hoparlörlere sahip. U S B C hız olarak U S B iki sıfır hızını destekliyor tıpkı iPhone on altıda olduğu gibi. Üst tarafta ise bir çentiğimiz bulunuyor. Çentik eleştirilen konulardan bir tanesiydi yine. Fakat ben büyük bir problem olarak görmüyorum bunu. Dinamik adaya kıyasla çentikle geliyor. Dinamik adanın animasyon konusunda çeşitli avantajları var. Fakat en azından verimlilik açısından keskin bir fark olmadığını ben söyleyebilirim kendi deneyimimde. iPhone on altı e'nin ekranı altı nokta bir inç boyutunda O L E D ekran. Panel kalitesi olarak kesinlikle çok başarılı, çok güzel bir ekran. Hiçbir problem yaşatmıyor ve kesinlikle iyi olduğunu söyleyebilirim. Fakat eleştirilen konulardan bir tanesi işte altmış hertzlik tazeleme hızı. altmış hertz iPhone on altı modellerinde de kullanılan, iPhone on beşte de kullanılan, on dörtte de kullanılan tazeleme hızı. Dolayısıyla burada yüz yirmi hertz'i görmeyi beklemiyorduk. Bu normal bir durum bence. Ama elbette Android tarafındaki modellerle kıyaslayınca burada kullanıcılar çok keskin bir şekilde bu argümanı öne sürüyorlar. Haksız da sayılmazlar. Ama ben de hep şunu söylüyorum. İnsanlar iPhone on beşi, iPhone on altıyı satın alıyorlar ve uzun süreler kullanıyorlar. Kullanım esnasında da altmış hertz tazeleme hızına sahip olmasını negatif deneyim olarak hissetmiyorlar. Dolayısıyla demek ki Apple'da böyle bir sebeple aslında altmış hertz'i yine kullanmaya devam ediyor telefonlarında. Ama ümit ediyorum ki ben de önümüzdeki senelerde yeni modellerde altmış hertz yerine belki doksan, belki yüz yirmi hertz'lik tazeleme hızlarını görürüz. Böylelikle de hani en çok eleştirilen konu ortadan kalkmış olur. iPhone on beşlerle birlikte hayatımıza giren eylem düğmesi iPhone on altı e'de de bulunuyor ve buradan hızlı şekilde ihtiyacınız olan tüm fonksiyonlara ulaşabiliyorsunuz. Kendiniz yeni fonksiyonlar atayabiliyorsunuz, kestirmeler atayabiliyorsunuz. Buradan tüm kontrolleri gerçekleştirebilirsiniz. Açıkçası ben ne amaçla kullanıyorum onu da söyleyeyim. Ben sessize almak ve sessizden çıkartmak için kullanıyorum. Tıpkı önceki modellerdeki o switch'te olduğu gibi. Onun haricinde farklı odak modlarında farklı fonksiyonlara geçmesini sağlayabilirsiniz. Gerçekten kişiselleştirme konusunda Apple son yıllarda çok başarılı işlere imza atıyor ve Android tarafının da önüne geçen detaylara da sahip oluyor bazen. Dolayısıyla bu cihazda bu konuda güzel özellikler sunuyor bu eylem düğmesiyle birlikte. Pil performansından da biraz bahsetmek istiyorum. İçerisinde yaklaşık dört bin miliamper saat kapasiteli bir pil bulunuyor ve bu pil ile sabah erken saatlerden akşam geç saatlere kadar güzel bir kullanım elde edebiliyorsunuz. Pil performansı konusunda gerçekten güzel bir deneyim sunduğunu söyleyebilirim. Ben iPhone on altı Pro'yu aktif şekilde kullanıyorum ve onda bile her geçen gün daha iyi bir pil performansıyla karşıma çıkıyor Apple. Özellikle iPhone on üç Pro'dan itibaren buraya geldiğimiz aşamada hepsini deneyimlediğimde bunu söyleyebilirim. Kesinlikle güzel bir pil performansı sunuyor bu cihazda. Zaten alt tarafındaki U S B C portundan da yine taktığınızda çok uzun olmayan sürelerde cihazı şarj edebiliyorsunuz. Kutu içeriğinden bir şarj adaptörü gelmiyor. Haricen bir yirmi wattlık şarj adaptörle cihazı kolayca şarj edebilirsiniz. Ee, şöyle genel değerlendirme yapacak olursak iPhone on altı e uygun fiyata iPhone deneyimi elde etmek isteyen kullanıcılar için güzel seçeneklerden bir tanesi. Minimalist, güçlü, uzun pil ömrüne sahip, kararlı çalışan bir telefon istiyorsanız kesinlikle tercih edebilirsiniz. Elbette iPhone, iPhone, iPhone diyoruz. Kesinlikle iPhone isteyen kullanıcılar tarafından seçilebilecek uygun fiyatlı bir seçenek diyoruz. Burada iPhone dememizin sebebini de biraz açmamız lazım belki de. Apple'ın iPhone dediğimizde akla ilk gelen özelliği ekosistem avantajı. Apple cihazlar bilgisayarından tabletine, akıllı saatinden kulaklığına ve hatta akıllı ev ürünlerine kadar çok geniş bir ekosistem sunuyorlar. Dolayısıyla bu cihazlar arasında eşlenik kullanabilme avantajı sağlıyor. iPhone on altı e'niz var diyelim. Bir Apple Watch'unuzla çok entegre şekilde kullanabiliyorsunuz. Hatta e, SIM kartlı Apple Watch kullanırsanız telefonunuzu yanınıza almadan telefonunuza gelen çağrıları yanıtlama, cevaplama, mesaj atma gibi özellikleri de kullanabilirsiniz. Buradan müzik dinleyebilirsiniz. İşte AirPods'unuz varsa çok kolay şekilde bağlayabilirsiniz. MacBook'unuz, iPad'iniz arasında dosya transferlerini kolay şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Telefonunuzun ekranını MacBook'unuza yansıtabilirsiniz gibi gibi çeşitli fonksiyonlara sahip oluyorsunuz. İşte bu özellikleri kullanan, bu özellikleri seven bir insansanız bu sebeple de tercih edebilirsiniz. Aynı zamanda sade bir telefon olması, uygun fiyatlı bir seçenek olmasından kaynaklı da her ne kadar çok kategorize etmek istemesem de yaşı ileride olan kullanıcılar için de tercih edilebilecek güzel seçeneklerden bir tanesi. Bunu niye söylüyorum? Mesela yaşı büyük, tek başına yaşayan bir ebeveyne sahipsiniz. Bir Apple Watch ve bir iPhone on altı e kullanmasını sağlayarak düştüğünde, başına bir şey geldiğinde hızlı bir şekilde hem acil kurtarma ekiplerine ulaşmasını hem de size ulaşılabilmesine imkan tanıyor bu ekosistem aslında bakarsak. Dolayısıyla bu özellikleri kullanabilmek için de yanına bir tane Apple Watch aldığınızda işte altmış bin lira civarlarına güzel bir sağlık paketine de sahip olmuş oluyorsunuz aslında. Hem E K G'sini ölçebilir, hem nabızına bakabilir, kandaki oksijen değerine bakabilir, hem de size sürekli veri akmaya devam edebilir. Onunla ilgili hayati değerlere aslında kolayca ulaşabilirsiniz. Bu konuda aslında hassas ama güzel konulardan bir tanesi, faydalı konulardan bir tanesi.
Dolayısıyla bence iPhone on altı e'ye bu açıdan bakmak lazım. Elbette eleştirdiğimiz konular işte MagSafe olmaması, ultra geniş açılı kamerasının bulunmaması, eğer bunun eksikliğini hissediyorsanız, mesela ben olsam kesinlikle hissederim. Yani benim için olmazsa olmaz bir şey ultra geniş açılı kamera. Fakat iki x seçeneğinin bulunması güzel bir avantajı. Güncel bir işlemciyle gelmesi, ülkemizde kullanamıyoruz fakat yapay zeka konusunda da çok güzel özellikleri destekliyor olmasıyla da güzel seçeneklerden bir tanesi. Bir sene sonra belki güncelleme ile Türkçe dil desteği geldiğinde yapay zeka özelliklerine, o zaman bambaşka bir önem kazanacak belki de bu telefon. Dolayısıyla böyle değerlendirmek istiyorum. Lütfen siz de merak ettiklerinizi ve düşüncelerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videoda görüşünceye dek hoşça kalın.